Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber kuzenim L P S Magic T V ile beraber yeni bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar, Nightmares diye bir oyun oynuyoruz. Ve bu oyunda arkadaşlar kabuslara giriyoruz. Ve kabuslarda kabuslardan kaçmaya çalışıyoruz. Hadi kabusa girelim.
Evet, şimdi e, yukarıda gördüğünüz sayı kadar bekleyeceğiz ve kabusa gireceğiz. Yani bir uykuya dalmamız gerekiyor.
Evet ama uyumamız lazım. Yatak yok arkadaşlar. Ben maviyi kapacağım tabii ki. Ee, arkadaşlar size şunu söyleyeceğim. Ben kanalını biraz daha kısaltmayı düşünüyorum. Çünkü kanalım çok uzun geliyor bana yani. Yarım saat yazmakla uğraşıyorsun.
Evet, şimdi e, skip for on deme.
Ee, ben skip dedim.
Ya dememen lazımdı. Kabusa giremiyorsun.
Ne yapacağız? Videonun süresi gidiyor. Neyse ben o sırada şey yapayım. Haritayı tanıtayım. Arkadaşlar hiç e, bu videonun hiçbir yeri boş geçmeyecek. Burada yataklar var. Burada kabusa giriyoruz. Bu mor kapının ne işe yaradığını sormayın. Bilmiyorum. Yeni bir şey. Bu arada yüzüm niye böyle, kıyafetim niye böyle bilmiyorum. Şurası Robux'lu bir yer. Gördüğünüz gibi girmeye çalışınca Robux yüz elli V I P istiyor. Burası kapalı. Burada pet yatağı, Adopt Me gibi şeyler var işte. Burada kedi geziyor. Birazcık aptala benzeyen bir kedi. Sonra burada tablolarımız var.
Ayıp olmasın.
Burada nasıl girdiğimizi bilmediğim, kartının nerede olduğunu bilmediğim bir şey var. Burada da yeşil gibi bilmediğim kıpkırmızı bir kapı var.
Aa.
Şurada Anna var. Temizlikçi kendisi. Şuralara oturabiliyoruz.
Arkadaşlar bu arada burası bayağı zor bir bölüm.
Evet, iyi ki girmemişiz. Çünkü ben bu oyunda iğrenç oynuyorum. Saklamak yok. İkisi mavi ve evet.
Burayı ben bile oynayamıyorum arkadaşlar açıkçası.
Mavi ve kırmızı gibi bilmediğim, ay, yeşil ve kırmızı kapı gibi bilmediğim bir şey daha. Şimdi skip demeyeceğiz arkadaşlar.
Tamam, geldim. Neredesin sen?
Şimdi yataklarda buluşacağız arkadaşlar. Hani ben size gö- e, gösterdim ya demin yatakları. Sakın bana unuttum demeyin. Unutanlar bence bir doktora gözüksün. Ciddi anlamda söylemiyorum. Gidip doktor çağıranlar çağırmayın sakın.
Ya ora, o benim uğurlu yatağım ya.
Hayır, bu benim uğurlu yatağım. Evet arkadaşlar, kuzeninizin uğurlu yatağını nasıl kaparsınız?
Ben de
Challenge.
Herkes benim uğurlu yataklarım neden oluyor?
Evet arkadaşlar. Şimdi skip.
Evet, şimdi çok az. Şimdi kabusa giriyoruz. Sakın skip for on deme.
Tamam, babamız diyor ki night night. Sleep tight my children. Hiçbir şey anlamadım. Çünkü İngilizcem yok. Aa, Sünger Bob.
Şimdi geldik arkadaşlar.
Ne diyor bu?
Geri e,
Ay, arkadaşlar Sünger Bob ne oldu ya? Bu fotoğraftakiyle bunun ne alakası var? Aa, yerde salyangozu var. Arkadaşı herhalde, tam bilmiyorum. Aa, yandık yandık yandık. Kaç kaç. Aa, ben bunu biliyorum.
kaçmamız lazım. Bunlara değmememiz lazım.
Geç geç geç. Ölüyor muyuz bir kere deyince canımız mı gidiyor?
Canımız gidiyor.
Oh be. Evet arkadaşlar, geçiyoruz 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 geçtik. Geçiyoruz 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 geçtik. Geçtik.
Burası daha da zor ama. Ama ama.
Arkadaşlar bunlar ne be? Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bunlar balık mı yoksa mızrak mı?
Bismillahirrahmanirrahim.
Ben karıştırdım biraz sanırım. Ay arkadaşlar canımın çeyreği gitti.
Neredesin sen?
Bu ne biçim balık be? Balık yesim kalmadı. Hayatım boyunca balık yesim kalmadı. Neyse arkadaşlar biz yandık. Ben parkurda iğrencim. Ee, evet arkadaşlar. Ee, şu an kanalınızın sahibi ölecek yani.
Ben azıcık iyiyim.
Bundan şey yok. Ee, şüphe yok. Ay ben öldüm. Aa, Sünger Bob beni en başa attı ya. Gıcık Sünger Bob.
Ben de öldüm.
Arkadaşlar taktik buldum. En kenardan gidiyorum. Ya of ya, kazanamadık.
E ben ghost oldum.
Nasıl ya? Kazandın mı?
Evet, yakalandım.
Arkadaşlar maalesef Elif e, olmayacak.
Neredesin sen?
Kütüphane diyeyim. Evet arkadaşlar böyle deli delilikle dolu bir kütüphanemiz var.
Ben tekrardan uyudum bu arada.
Ne?
Uyudum ben.
Tamam. Ben de babamız kızmasın. Uyumaya gideyim.
Babamız kızıyor. Çok
Acaba o bab- babamız mıydı Sünger Bob?
sinirli biri. Saçmalama.
Benim uğurlu yatağım bu. En köşedeki. Evet arkadaşlar.
Skip for on deme, skip for on deme.
Skip demiyoruz.
Evet.
Evet. Şimdi
Ee, bu bölüm aşırı derecede zor. Bunu ben bile yapamıyorum.
Ö- arkadaşlar bu bölümü oynamasak mı? Çünkü kusuyorlar, herkes kusuyor. Ben kusmayacağım. Kusmak ne işe yarıyor Elif?
Ben de kusacağım çünkü kusunca canımız gidiyor.
Neden ki kusmam? Kusunca canımız mı gidiyor?
Geberiyoruz galiba.
Neden? Neden canımız gidiyor?
Burada ağlayan bir adam var. Tövbe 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 tövbe.
Nerede ya? Arkadaşlar hiçbir şey anlamadım.
Sen neredesin?
Buradayım, arkandayım. Korku karakteriyim mi? Bu ne be? Arkadaşlar bu ne? Büyü yapıyoruz herhalde. Huma huma. Aa, on tane altın verdi.
Gel.
Ya arkadaşım kusmayın, her yeri rezil et.
Gel.
Aa bana deyat. Hayalet oldum.
Gel.
Hayaletken oynayabiliyor muyuz?
Gel. Aha gel. Neredesin?
Buradayım.
Gel.
Room ikiye giriyoruz arkadaşlar.
Burada bir şey vardı.
Yo, burada hiçbir şey yok.
Bak.
Aa adam var. E şimdi ben buranın anlamını anlayamadım. Birbirimizi mi öldürüyorduk e, kusarak?
Hayır, orası lanetli bir hastaneydi, anlamadın mı? Ya Meloş, ben senin uyuma stilini yerim.
Arkadaşlar ben hiçbir şey anlamadım. Neyse. Komik video olsun. Amacımız bu. Sizi güldürmek, boş zamanınızda kuzeninizin yatağını çalmak.
<laughs>
Beni ayakta uydurtan Elif. Arkadaşlar ben chat'i kapayım.
Rah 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 rah.
Bu arada arkadaşlar size e, Minies adında bir men, ıslak men merhaba demek istiyor.
Ana şuradaki benim e, üstündeki tabloya bak.
Görmedim ki. Kedi önümüzden geçiyor ve biz kabusa girdik.
Ceylanlı Meloş'un oynadı yapıyor.
Bu ne be?
Evet. Bunu ben de ilk defa görüyorum.
Ar- Arkadaşlar ateş tanrısı bize saldıracak. Yandık. Arkadaşlar ateş tanrısına vurmamız lazım. Ben buna ateş tanrısı diyeceğim. Elif basılı, ay, onun saldırılarından da kaçmamız lazım. Arkadaşlar bu çok zor. Olamaz. Kayalığın üstüne çıkamıyorum.
Aa.
Arkadaşlar bu bildiğiniz e, savaş oyunu falan.
Ana.
Meteorlar düşüyor. Arkadaşlar bu arada sesim rahatsız ediyorsa özür dilerim.
Sen neredesin? Kuzenim, seni koruyacağım.
Ben ölmek üzereyim.
Neredesin?
Canavara doğru gidiyorum ve dalmaya devam ediyorum. Çünkü biz neyiz arkadaşlar? Korkusuzuz. Tabi birazdan altımıza yaparsak.
Evet. Canım kuzenim. Seni koruyacağım.
Geri püskürt. Ay, bunun canavarları da mı var? Ay, öldüm ben.
Ben öldüm.
Ya havada öldük arkadaşlar. Havada öldük. Bu arada hayaletler duvarların içinden geçip uçamaz mı arkadaşlar? Aa, boss'u baga soktular. Dur, hayaletler olarak boss'u biz baga mı sokuyoruz?
Hani?
Yok. Tamam arkadaşlar. Hayalet olmayın siz. Arkadaşlar yalnız benim bu tipim ne ya? Benim bu tipim ne ya?
Bir şey diyeceğim. Bir gelsene, sana bir şey göstereceğim.
Neredesin? Yatakların orada buluşalım. Arkadaşlar birazdan videoyu kapamak zorundayım çünkü on bir dakika süreyle yapabiliyorum. Neyse o da iyidir. Demin üç dakikaydı. Yani bu üçüncü denememiz falan.
Ay çok kötü.
Buradayım.
Tamam, gel.
Arkadaşlar. Bu arada e, kuzenimin normalde E bir L bir falan da adı biliyorsunuz. Ama şimdi biliyorsunuz da değişti yani Missy koydu adını. Ama hala e- e-postasında falan E bir L bir yazıyor. Aa arkadaşlar burayı bana kuzenim göstermiş, ben unutmuşum. Arkadaşlar bir dahaki şeyde direkt buraya geliriz ve burada bakarız. Tamam mı Elif? Ama videoyu her an bitirebilirim.
Aha. Tamam.
Yani bir dakika kala video kapanışını yapacağım. Tamam mı Elif? Sen de gelirsin yanıma.
Hı hı.
O yüzden bir arada duralım. Neredesin?
Neredesin sen?
Ee, ben seni gördüm.
Ben olduğum yerde duruyorum.
Gel.
Heh.
Gel gel gel. Arkadaşlar ben burayı...
Senin normal yüzün mü öyle? O, o yüzü mü aldın sen?
Hangi yüzü?
Şu anda kullandığın yüzü.
Evet. Aa burada özel bir şey var arkadaşlar. Aa, ben buraya girmeyeceğim. Nasıl kaçacağız? Karşıya geçmek için bir yer var. Eh.
Parkur yapacağız.
Parkurda kötüyüm demiştim ama azıcık iyiyim yani. Çok da kötü olduğumu söylemem. Bence şunlar yükselecek bir sular sel, sel gibi olacak. Bakın arkadaşlar ben ne dediysem o oluyor. Çünkü ben parkurlarda çok iyiyim. Kesin çok iyiyim. Ha, kesin çok iyisin. Kesin çok iyiyim arkadaşlar. Elif videoyu kapamamız lazım. E, tamam ben öldüm, videoyu kapıyorum ben. Bence sen de öyle Elif. Bir yanıma gel. Elif. Bir ölebilir misin iki dakika? Evet arkadaşlar Elif e, düştü. Şarjı bitti. Evet arkadaşlar biz de videomuzun sonuna gelelim. Hatta giriş yaptım. Yok arkadaşlar video kapanıyor. Biz de videomuzun sonuna gelelim. Görüşürüz arkadaşlar. İyi günler dilerim.